Şimdi soruyorum sizlere, vatan ne demek? Şu an üzerinize bastığınız kara toprak mı? Ya da sınıflarınızda sınırları çizilmiş haritalarınızda her gün gördüğünüz coğrafya parçası mı? Ben diyorum ki değil. Birileri, bizden önce giden biri. Coğrafya parçası başka bir şeydir. Ama toprak kanla yoğrulmuşsa ve canla ödenmişse bedeli artık adı vatandır. Ben diyorum ki vatan özgürlük, hürriyet vatan. Her gün eve gidiyorsunuz burada. Çıkıyorsunuz özgürce çantanız sırtında. Bir taşa vuruyorsunuz ayağınızı. Islık çalıyorsunuz belki. Şakalaşıyorsunuz arkadaşlarınızla. Kimse önünüze çıkıp dur bu yoldan demiyor. Sonra evinize varıyorsunuz ne rahat. En özgür, en huzurlu olduğunuz yer. Başımı sokacak bir evim olsun başka bir şey istemem. Ben de diyorum ki vatanımın, evimin evidir vatan. Ben özgürlük istiyorum. Bu bayrağın altında konuşuyorsam şu an ve hepiniz ciğerlerinize şu an nefesi çekiyorsanız birbir, bir, unutmayın gençler. Birilerin nefesini kaybettiği için biz bu özgürlüğü yaşıyoruz. Ve o yüzden ve o yüzden nereden geldiğimizi ne yapmamız gerektiğini iyi bilmemiz gerekiyor. Döndüler diyorum. Çanakkale öyle bir yer ki yokluk varlığı yenmiştir. Maneviyat maddiyatı yenmiştir. Ve çocuklar özgürlük sömürgeyi yenmiştir. Esaretin zincirini kırmıştır. Ve o gidenler, o yüzbinler canlarını düşünmeden bu toprağa veren yüzbinler için Yüce Allah diyor ki onlara öyle demeyiniz, onlar diridirler. Ve ben diyorum ki şu an bizi istiyorlar. Buradalar, yanımızdalar. Onların taşıdığı o asil ruh biliyorum ki gençler bizim damarlarımızda. Şu an o ruhun kıpırtanışlarını hissediyoruz. Onlara ölü demeyiniz. Malazgirt şehitleri, Çanakkale şehitleri, Orada. Sakarya şehitleri, Orada. Güneydoğu şehitleri, Orada. Mustafa Kemal Atatürk. Orada. Mekanları cennet olsun, hepsine selam olsun, ruhları şad olsun.